Selçuklu Belediyesi tarihi ve kültürel varlıklara sahip çıkmak adına çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Selçuklu'nun tarihi miraslarından olan ve birçok medeniyete ev sahipliği yapan Gevale Kalesi'nde 3. etap çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Konya'nın zirvesinde yer alan ve tarihin adım adım gün yüzüne çıktığı tarihi yapının Konya turizmine kazandırılması için Kültür ve Turizm Bakanlığı, Selçuklu Belediyesi ve Necmettin Erbakan Üniversitesi örnek bir işbirliği sergiliyor. Takkeli Dağ, Anadolu Selçuklu başkenti Konya'da birçok medeniyete ev sahipliği yapan surla burçların yer aldığı sembol bir mekan. Helenistik, Roma, Bizans, Selçuklu, Karamanoğulları ve Osmanlı'ya kadar binlerce yıldır birçok medeniyetin izlerini taşıyan tarihi dağda titizlikle yürütülen çalışmalar büyük önem taşıyor. Gevale Kalesi 3. etap restorasyon çalışmaları kapsamında yüzün üzerinde sarnıcın konservasyon ve restorasyonu projelerine uygun olarak sürdürülüyor. 3. etap uygulamalarının 2024 yılı sonunda bitirilmesi planlanıyor. Gevale Kalesi'ndeki çalışmaların Konya turizmi açısından büyük önem taşıdığını belirten Başkan Ahmet Pekyatırmacı, Takkeli Dağ Konya'nın 360 derece gözlenebildiği antik dönemden itibaren bir kalenin bulunduğu önemli bir yerleşim alanı. Buradaki kazılarda da önemli bulgulara ulaştık ve 3. etap çalışmalarımız planlamalar doğrultusunda devam ediyor. Konya'nın turizmde önemli bir mekanı ve Konya silüetine önemli bir katkı sağlamayı düşünüyoruz, dedi.